Sayın Genel Başkanım, Sayın Genel Başkan Yardımcım, çok kıymetli cefakar ve fedakar arkadaşlarım, hepinize sağlıklı günler diliyor, sevgi ve saygılarımı selamlıyorum. Yaşadığımız zorlu süreçte sizlerle bu şekilde de olsa bir araya gelmemizi sağlayan Sayın Genel Başkanımıza ve Genel Başkan Yardımcımıza saygılar, sevgiler sunuyorum. Koronavirüsünün yayılmasının engellenmesi için büyük çaba içerisindeyiz. İlçemizde vaka yok denecek kadar azdır. Bizleri bu makamlara taşıyan halkımızın ihtiyaçları ve talimatlarınızın yönündeki çalışmalarımızı sürdürmeye çalışıyoruz. Bütün belediyelerimizin olduğu gibi Şavşat Belediye'mizin de sorunları çok. Özellikle ekonomik sorunları halkımıza söz verdiğimiz yatırımları aksatmaktadır. Pandemiyle mücadele sürdürülebilir olacaksa belediyemizin yatırımlarının desteklenmesi gerekmektedir. Vatandaşın sorunlarını çözerken maliyetlerimiz de artmaktadır. Genel bütçe gelirlerinden aldığımız pay %50 düşmüş, pandemi dolayısıyla gelirlerimizde %50 azalma yaşanmıştır. İmkanlar ölçüsünde büyükşehir ve kardeş belediyelerimizden araç, gereç, yatırım malzemesi gibi ihtiyaçlarımızın karşılanması için talimatlarınızla yardım beklemekteyiz. Belediyelerin mevcut gelir düzeyiyle kamu borçlarını ödeme imkanı olmadığını faizlerin kaldırılması sağlanmalıdır. Altyapı ve üst yapı maliyetlerimizin dikkate alınarak payların maliyetlere ve coğrafi şartlara göre dağıtımının yapılması sağlanmalıdır. Hazırlanan projenin kabulü konusunda küçük ölçekli belediyelere öncelik verilmelidir. Hal böyleyken asıl hizmetlerimizi aksatmadan altyapı, doğalgaz bağlantısı, hizmet binası ve çok amaçlı bina yapımı çalışmalarımızı başlatıyoruz. Tarımsal kalkınma ve kooperatifleşme faaliyetlerimiz ve koronavirüsle mücadele çalışmalarımız devam etmektedir. Bizleri bir araya getirdiği için tekrar Sayın Genel Başkanımıza, Genel Başkan Yardımcımıza saygılarımı sunuyor. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.